Çanakkale Savaşları'nda en fazla şehit veren Bursa, zaferin 108'inci yılında Bursa Büyükşehir Belediyesi tarafından restore edilen Kireçtepe Jandarma Şehitliği'nde kahraman ecdadı şükran, gurur ve dualarla andı.
Tarihini, geleneğini, göreneğini unutan milletlerin, özellikle tarihini unutan milletlerin coğrafyasını bugün başkaları çiziyor. Cenab-ı Allah bu milletin coğrafyasını hiç kimseye nasip etmesin. Çanakkale Savaşı tarihimizin en şerefli sayfalarını dolduran bir zafer destanıdır. Dedelerimiz Saydorbayır'da, Arıburnu'nda, Zığındere'de, Anafartalar'da, Kireçtepe'de ve daha birçok cephede Çanakkale'yi geçilmez yaptılar. Bu muharebede savunma hatlarımızı güçlendiren birliklerden biri de Bursa Seyyar Jandarma Taburu değil. Bursa Seyyar Jandarma Taburu ağır kayıplar vermesine karşın düşman saldırılarını kırarak tarihe altın harflerle kendilerini yazdırdılar.
Atalarımızın kanlarıyla suladıkları ve bizlere emanet ettikleri kutsal vatan toprakları bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da kahraman Türk jandarmasının en kutsal emaneti olarak korunacak.